Merhaba arkadaşlar, ben İğne Oyalarım Arzu. Şu an tepsi tepsimi bitirmiş durumdayım. Yapıma göndereceğim inşallah. Şu an e, kumaşa nasıl oturtulur tekniğini göstereceğim. İnci dikimini. E, bakın bunun adı uçan kalem. Bunu böyle yer belirlemek için bu şekilde bakın siz hani yapabilirsiniz. Ben göz kararı yapıyorum. Bu şekilde karalayabilirsiniz. Ha, oldu ki yanlış yaptınız. Burayı ütü, ütülerseniz bu iz geçer. Yani bu kalemin özelliği. Ve silikon tabancası gerekli bunun için. Gördüğünüz gibi inci yapımını şu şekilde bir damla koydum ve üstüne bastırıyorsunuz. Hepsini, bunların hepsini ayrı ayrı silikon tabancasıyla altına bir damla yaparak yapıştırmaya devam edeceğim.